Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size çok güzel üç artı bir ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu, full deniz manzarası olan şahane bir villamızın tanıtımını yapacağım. Şu görmüş olduğunuz villamızın bahçe alanı. Arkadaşımız hemen araç otoparkını da göstersin size. Buradan bir çevresini de göstermiş olalım. Şunu söylemek istiyorum. Odalarından rahat bir şekilde deniz manzarasını seyredebilme imkanına sahipsiniz. Villamız bitişik nizamlı, arsa üzerine kurulu tek bir villadan oluşmakta. Hemen arka cephedeki bahçe alanımızı da göstersin. Devamından içeriye geçiş yapalım. Villamızın dışarısını göster. Evet değerli izleyiciler. Dışarısı rüzgar biraz fazla olduğu için direkt içeriye geçişimizi sağlamış olduk. Şu an içeriye geçtiğimiz zaman sol tarafımızda salonumuz, sağ tarafımızda ayrı mutfağımız oluşacak şekilde bir tane mutfağımız mevcut. Villamız gayet güzel, oturum alanı gayet hoş, temiz bir villa. Güzel bir malzemeyle kullanılmış çok güzel bir villa. Hemen salon alanımıza geçelim. Oradan tanıtımımıza devam edelim. Villamızda şöyle göstermiş olalım. Çok geniş, güzel bir salon alanımız mevcut. Buradan direkt bahçe alanına açılıyor. Güzel bir kullanıma sahip olan bir bahçe alanımız mevcut. Yerlerimiz altmışa altmış granit seramiklerden oluşmakta. Hemen tavan kısmımızı gösterelim. L E D ve spot aydınlatmalarımız hepsinde kullanılmış. Gayet güzel, açık renkli L E D'ler tercih edilmiş burada. Şöyle göstermiş olalım. Güzel bir, dediğim gibi bir bahçe alanımız mevcut. Tabii bunun en güzel taraflarından bir tanesi de bu oturum alanı, bahçe alanı ile araç otopark alanının birbirinden ayrılmış olması. E, oturum alanı araç otoparktan biraz daha yüksek seviyede kalmış durumda. Binamızın dışındaki malzemelerde kullanılan malzemeler gayet kaliteli, güzel jotun boya, markalı malzemeler tercih edilerek yapılmış. Şöyle güzel bir televizyon ünitemiz alçıpandan yapılmış, güzel bir televizyon ünitemiz yapılmış. Her iki tarafında da güzel bir camla aydınlık olsun diye gayet güzel bir şekilde tercih edilmiş. Ve kat kalorifer sistemi tesisatımız şöyle göstermiş olayım size. Kurulu bir şekilde, hazır bir şekilde oluşturulmuş, bekletilmiş. Spotlarımıza da dikkat etmek istiyorum sizleri. Spotlarımız gayet şık ve güzel spotlardan oluşmakta. Şöyle bakalım.
Renkleri değişiyor mu diye. Evet, devam edelim. Buradan birçok villada da görmüş olduğumuz gibi bu villamızda da merdiven altını değerlendirerek e, bir tane tuvaletimiz mevcut. E, videolarımızı çok fazla uzun tutmamaya özen göstereceğim. O yüzden hani biraz hızlı bir şekilde anlatmaya dikkat edeceğim. Şöyle bunu göstermiş olalım. Dediğim gibi mutfağımız ayrı mutfak. Şu alan yemek masası diyebileceğimiz bir alan için ayrılmış ve buraya güzel bir e, televizyon e, alanı konulmuş. Buraya rahat bir şekilde televizyonunuzu izleyebilirsiniz. Mutfak olarak gayet geniş, ferah, güzel bir mutfak. E, tavanlarımızı gösterelim. Gayet şık bir avizeyle tamamlamışlar. Spot aydınlatmalarımız ve led aydınlatmalarımız bu şekilde oluşturulmuş. Hemen devamından mutfağımızın dolap kısmını ve hanımların, kadınların en çok beğendiği alanı göstermiş olalım. Yani kullanım alanı olarak gayet yeterli, güzel bir büyüklükte. Tezgahımız çimstone mermer kullanılmış, gri renkli çimstone mermer. Ara tezgah fayansımız ise altmış yüz yirmi granit fayansımız mevcut ve mutfak dolaplarımıza baktığımız zaman lake mutfak dolapları, beyaz renkli lake mutfak dolapları tercih edilmiş. Modern çizgilerle birbirini tamamlamış durumda. Siyah kulplu, güzel, şık bir e, dolap kulpları kullanılmış. Ve burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Çıtalara, taşlarımıza baktığımız zaman birbiriyle uyumlu olacak şekilde, yani pencerelerimizle uyumlu olacak şekilde e, adres renk tercih edilmiş. Buradan direkt bahçe alanımızı göstermiş olsun arkadaşımız size. Bu da arka bahçemiz. E, direkt e, mutfaktan geçiş yapabileceğimiz güzel bir bahçe alanı. Yukarıya doğru ilerleyelim. Basamaklarımızın geçişine baktığımız zaman gayet ferah, aydınlık, geniş bir basamak oluşmuş burada ve tavan kısmımızı göstermiş olsun arkadaşımız size. Şöyle çok şık ve güzel bir e, tavan e, kısmı oluşturulmuş. Yukarıya çıktığımız zaman geniş bir koridorumuz, geniş bir hol alanımız mevcut. Buradan direkt ebeveyn banyodan başlayarak burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Her iki sağımızda da ikişer tane yatak odamız ve en arkamızda da ise bir tane orta kullanımlı banyo tuvaletimiz mevcut.
Evet. Yatak odamıza geçiş yaptığımızda gayet geniş, güzel bir yatak odası mevcut. Burada Fransız balkon dediğimiz sürgülü bir balkonumuz mevcut. Panjurlarımızı da görmüş olduğunuz gibi otomatik panjur. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi granit seramikler, kesme taş dediğimiz tarzda işçilikle yapılmış. Gayet güzel bir işçilikle şık bir yapı oluşturulmuş. Apliklerimizi göstermiş olalım size. Yatak başı apliklerimiz şöyle ve tavanımıza bakalım. Ledlerimiz görmüş olduğunuz gibi ledler kullanılmış ve e, burada da bunu belirtmek istiyorum. Yatak odasında da balkona çıkışımız mevcut. Güzel bir lavabomuz, içeriye geçiş yapıp göstersin arkadaşımız size. Evet, gayet şık, hoş, güzel malzemeler kullanılmış. Hilton lavabomuz ve dolaplarımızla birlikte. Fayanslarımıza baktığımız zaman e, gri renkli, çok hoş olabilecek altmışa yüz yirmi e, büyüklüğündeki seramiklerimiz kullanılmış. Araya da aynalı çıtalar diyebileceğimiz çıtalardan tercih edilmiş. Hemen balkonumuzu size gösterelim. Ebeveyn odasına kendisine ait bir balkon alanımız mevcut ve buradan dediğim gibi bütün odalarından da şöyle açık bir şekilde deniz manzarasını seyredebilirsiniz. Yürüyerek denize de gidebilirsiniz. Denize yürüme mesafesinde, çok da uzakta değil. O yüzden sizin için büyük bir avantaj. Sevgili izleyiciler, şunu belirtmek istiyoruz. Maalesef Türkiye'de her gün her şey, her geçen gün yükseliyor. Fiyatlar çok artıyor. Hep yükselmiş oluyor. O yüzden aklınızda bir yazlık varsa vakit kaybetmeden beğendiğiniz yeri muhakkak almaya çalışın. Ortak kullanımda banyomuza geçiş yaptık. Gayet ferah, aydınlık ve güzel bir e, banyo tuvaletimiz ve en büyük avantajlardan bir tanesi de dediğim gibi şöyle ışık almış olması. Ve ışık almayan banyolarda genelde hep sıkıntı yaşıyoruz. Havalandırma yeterli gelmiyor. O yüzden bu tarz yerlere lütfen önem gösterin. Hilton lavabomuzu gösterelim size. Yaklaşık olarak sanırım doksan ya da bir metre e, büyüklüğünde güzel bir dolabımız mevcut. Monte dolap olarak tercih edilmiş. Dediğim gibi burada kullanılan malzemeler gerçekten gayet kaliteli ve güzel malzeme kullanılmış. Fiyatına göre de gayet makul, uygun fiyatlı bir villamız. Şöyle ikinci yatak odamıza geçtiğimiz zaman Bu yatak odamızda yaklaşık olarak on sekiz ile yirmi metrekare arasında değişmekte. Kendiliğinden açılan otomatik panjurlar mevcut ve buradan da bunu göstermiş olalım. Her iki yatak odasında da balkona çıkışımız mevcut ama ben diğer balkondan, e, çıkacağım ve burada da sürgü kapımız tercih edilmiş ve en güzel taraflarından bir tanesi de dediğim gibi bu yatak odasından da çok rahat bir şekilde deniz manzarasını seyredebilirsiniz. Sağtur plajına yürüme mesafesinde dolmuşlara yürüyerek rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Ve bu alanı da tavan kısmımızı da göstermiş olalım. Şöyle. Evet, led ve spotlarımız hepsinde de kullanılmış. Birbiriyle uyumlu olacak şekilde tercih edilmiş. Kapılarımızı göstermiş olalım. Kapılarımızda lake kapılar. Dediğim gibi burada kullanılan malzemeleri dolaptan tutun mutfak dolaplarına ve kapı dola-, kapılara kadar hepsi lake malzeme tercih edilmiş. Evet. Son olarak diğer yatak odamıza geçiş yaptığımızda yirmi ile yirmi beş metrekare arasında değişen çok şahane bir yatak odamız. Gayet geniş, gayet, e, hoş, kullanışlı bir yatak odamız. Hemen karşı tarafında da Fransız balkon dediğimiz ön bahçeye bakan güzel bir, e, balkonumuz mevcut. Fransız balkonumuz mevcut, sürgülü kapımız. Tavan kısmını gösterelim. Dalgalı bir şekilde olacak şekilde, e, alçıpanla yapılmış bir hareketlilik kazandıracak şekilde, e, tavanımız oluşturulmuş, ledlerimiz yapılmış. Keza kat kalorifer sistemimiz görmüş olduğunuz gibi. Duvar renklerini diyecek olursam duvar renklerimizde açık gri renk tonu tercih edilmiş. Ve balkon alanımız çok güzel, genişlikte şahane bir balkonumuz mevcut. Buradan çok rahat bir şekilde dediğim gibi deniz manzarasını izleyebilme fırsatına sahipsiniz. Kendi başına müstakil, bağımsız bir villamız. Bu açıdan da sizin için ekstradan bir avantaj olmuş oluyor. Yine belirtmek istiyorum, fiyatlar çok hızlı bir şekilde yükseliyor. O yüzden almanın tam zamanı, hiçbir şekilde vakit kaybetmeden almanız gereken yazlıklardan bir tanesi. Ve bunun da en önemli özelliği yukarı tepede olması, e, tepede olmasıyla birlikte önünün kapanmamış olması, önünüzün sürekli açık olması ve kendi başına bağımsız bir villanın olması. Fiyatına göre de gayet uygun bir fiyatta, e, villamız. Buna sahip olmak istiyorsanız açıklamalar kısmında bilgilerimizi yazacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.